Değil mi? Çok mahir bir usta düşün. İntizamlı ve mükemmel bir eser yaptı. Her yerinde ayrı bir sanatını konuşturdu. Değil mi? Mesela Selimiye Camisi'ni düşünelim. Mimar Sinan orada meharetini ve sanatını konuşturmuş. Her bir noktası Mimar Sinan diyor. Mimar Sinan'ın mimarlık noktasındaki mükemmelliğini nazara çarpıyor. Evet, Mimar Sinan orayı yaptı, bitirdi ama bak orada bir tazelenme yok. Bir de düşün ki 6 ayda bir sıvaya ve boyaya dokunmadan Selimiye'nin tuğlaları değişiyor, taşları değişiyor. Selimiye an be an, her an tazeleniyor ve yenileniyor. Ve ne kadar mükemmel olur. Evet, o eseri yapmak mükemmelliktir. O eseri yapmak bir meharet ister ama bir de onu her an tazelendirmek ve yenilenmek, o da ayrı bir meharet istiyor. Yani. O daha üstün bir meziyet. Bu mümkün mü? Mümkün değil. Ama Cenab-ı Hakk'ın eserlerinde mümkün. İşte böyle bir parça daha nazarı dikkat ettiğimiz zaman şu kainata, evet bir düzen ve bir ölçünün neticesinde yaratılmış ama sürekli o düzende, o ölçüde ne var? Her an bir değişiklik var. Birisi tartı ile, ölçü ile ne yapıyor? O mizanı tazelendiriyor. Bak, vücudumuza bakalım mesela 6 ayda bir bütün hücrelerimiz değişiyor. 6 ayda bir beynimizdeki bazı hücreler hariç baştan aşağıya kadar hücrelerimiz ne yapıyor? Yenileniyor ve tazeleniyor. Vücudumuzda bir düzen ve bir ölçü var. Her an vücudumuzda değişim var. O değişim de yine bir hikmet neticesinde yine bir ölçü ile, tartı ile o düzen, o ölçü ne yapıyor? Tazelendiriliyor. Mesela bir insan düşünelim. 1 yaşından 60 yaşına kadar her sene doğum gününde fotoğrafını çekse. 1 yaşından 60 yaşına kadar. Şimdi 1 yaşındaki fotoğrafını alalım, bir de 60 yaşındaki fotoğrafını alalım, yan yana getirelim. Bak hiç alakası yok, değil mi? Ama her yılda çekildiği fotoğraflara şöyle bir sırayla, değil mi? Bir slide geçişi gibi bir bakalım. Ne kadar münasebetli, ne kadar uyumlu bir geçiş var. Evet, her yılı ayrı bir insan, ayrı bir Ahmet ama o geçişler ne kadar mükemmel bir düzenin, hassas bir ölçünün neticesinde gerçekleşiyor. Şimdi diyelim çocuk 10 yaşında, o çocuğun diyelim 60 yaşındaki hali var. 60 yaşındaki elini getirip 10 yaşındayken taksa ne kadar ölçüsüz olur. Cildi değil mi? Çok güzel ama elleri buruşmuş. Elleri daha büyük. Ölçüsüz ve muvazenesiz olur yani. Ama düşün ki her yıl, her an insan değişiyor. O değişim de yine bir ölçünün, yine bir miktarın, yine bir düzenin neticesinde ne yapıyor? Cereyan ediyor. Her şey diyor bir model oluyor. Her şey bir model. Yani deniz bir model. Değil mi? İçindekiler an be an değişiyor.
Deniz hiçbir zaman aynı değildir yani. Her an denizde değişim var. Semavat bir model. Her an değişiyor. Ruh bir model. Bak, ruhumuz bir model. Her an değişiyoruz. Kainat bir model. İşte o da her an değişiyor ve tazeleniyor. Ve askeriye sabittir. Değil mi? İşte 4. Zırhlı Tugayı. Yani ora bir model ama onun içindeki ama askerler, komutanlar ne yapıyor? Her zaman değişiyor. İşte askerlik yaptığın yere 10 sene sonra gidiyorsun. Ne komutan kalmış ne de askerlik arkadaşlar. Kainattaki her şeyde bir model, Allah model tayin etmiş. Aynı bir kalıp gibi ne yapıyor? O modelinde bütün Esma-i Hüsna'sını tecelli ettirerek yeniliyor, tazelendiriyor. Bu gözümüze görünüyor yani.